Bir sabaha daha uyanmak ve yeni güne sağlık, afiyetle başlamak. Yaşamak ne güzel. Günaydın diyebileceğin dostların da varsa eğer. Haydi kalk artık. Çek perdeleri sonuna kadar. Gün ışığına doysun içerisi. Ve pencereni açıp kuş seslerini dinle. Umutlarının tazeleneceği gün, günlerden bugündür belki. Pencereni mutluluğa aç bugün. Nefes al derin derin. Gözlerin bahçendeki ağaçlarda, kuş seslerini dinle. Sabahın tatlı serinliğinde. Ve içine çeke çeke bir nefes daha alıp da ardından yaşamak ne güzel diyerek başla bu sabah yeni güne. Madem ki bugün ilk günüdür kalan ömrün diye diye.